Soru bankası oluşturma. Soru bankası oluşturmak için öncelikle dersin içine gidip ayarlar kısmından daha fazla diyorum. Daha fazla kısmından sorular, kategoriler ve al kısmını sizinle paylaşacağım. Kategoriler kısmından sorularınız için bir kategori belirleyebilirsiniz. Örneğin, kuantum bilgisayar teknolojisi dersinin altında bir soru bankası oluşturmak istiyorum. Soru bankamın adı Vize Bankası. Bilgi. Kuantum Vize Soru Bankası bilgisini verdim. Kategoriyi eklediğim anda bundan sonra bu kategoriye soru ekleyebileceğim. Benim için Kuantum Vize Soru Bankası adında bir kategori oluşmuş oldu. Şimdi sorular kısmına gidiyorum. Sorular kısmına tıkladım. Daha önceki videolar için hazırladığım sorular burada mevcut. Yeni bir soru oluşturuyorum. Yeni soru çoktan seçmeli, doğru yanlış, eşleştirme, kısa cevap, yazılı sorular olabilir ve diğer seçenekleri seçebilirsiniz. Her bir soruyu tek tek anlatmak için soru bankama her seçenekten bir soru ekleyeceğim. Çoktan seçmeli. Ekledim. Soru adı. Soru kırk beş. Soru metni. Bilgisayarda veri depolanan birime ne isim verilir? Soru metnini sadece yazıdan değil, resimlerden de oluşturabilirim. Soru metnime bir resim eklemek için resmi tıklıyorum. Depolara göz at diyorum. Daha önce eklediğim resimler olabilir. Bilgisayarımdan dosya yükle diyerek masa üstündeki herhangi bir resmi soruya ekleyebilirim. Örneğin burada bulunan basit bir resmi soruya ekledim. Resmin boyutunu ayarlıyorum. Resmi kaydet diyorum. Sorumun içinde artık bir de resim bulunuyor. Yani sorularda resimli, yazılı sorular sorabiliriz. Cevapları belirlerken birinci seçenek A, B, C, D olarak belirlediysek birinci seçeneği bu boşluğa yazıyorum. Ya da şuradan genişleterek birinci seçeneğe aynı resim özelliğinden resim de koyabiliriz. Tekrar anlatmıyorum. RAM, hard disk, anakart, C P U, V G A. Sorulardan, cevaplardan bir tanesi doğru cevap olmalı. Cevaplardan bir tanesi doğru cevap olarak işaretlenmeli. Bu soru için doğru cevabı hard disk olarak seçmek için not kısmını yüzde yüz yapıyorum. Böylelikle ikinci seçeneği işaretleyen öğrenci bu soruyu doğru cevaplamış olacaktır. Kaydet dediğimde soruyu eklemiş oldum. Yeni bir soru oluşturuyorum. Doğru yanlış seçeneğini seçiyorum. Ekle diyorum. Soru adı sizin belirleyeceğiniz bir statüde soru adı olabilir. Soru metni. Soru metnini yazdıktan sonra doğru cevabı seçiyorum. Doğru cevap yanlış mı? Hayır, bu metin doğru. Doğru cevabı doğru olarak seçiyorum. Hangi kategoriye kaydedeceğim? Vize Bankası'na. Bu soruyu Vize Bankası'nın içine kaydediyorum. Değişiklikleri kaydet dedikten sonra sorum Vize Bankası'na eklenmiş oldu. Yeni soru oluşturuyorum. Kısa cevap. Ekle diyorum. Soru adı, artık buraya aşinayız. Soru metni. Bilgisayarda diskteki verileri temizleme işlemine ne denir? Tek kelimeyle ifade ediniz. Vereceğiniz cevabın büyük küçük harf duyarlılığını önemsiyorsanız duyarlı diyorsunuz. Eğer büyük küçük harf seçeneğini kullanmak istemiyorsanız önemsiz seçeneğini seçiyorsunuz. Birinci cevap format. Eğer öğrenci format derse doğru cevaplamış demektir. İkinci cevabım biçimlendirme. Öğrenci biçimlendirme yazmış ise yüzde yüz doğru cevaplamıştır. Silme yazmış ise tam doğru olmasa da yüzde elli doğru kabul edebilirim. Buraya yeni seçenekler ekleyebilir. Buradaki seçeneklerin bir kısmını kullanabilirim. Kısa cevaplı soruyu böylelikle Vize Bankası Soru Bankası'na kaydetmiş oldum. Yeni soru oluştur diyerek yazılı soru oluşturuyorum. Soru adı artık alıştığımız bir seçenek. Soru metni. Altı maddede açıklamalarını istedim.
Soru için yanıt biçimini eğer H T M L editör ya da diğer metin birimlerini seçerseniz soru için açılan ekranda onlara belirleyeceğiniz maksimum satır sayısında klavyeden yazıp cevabı girebilirler. Öğrenci metin girmeden bir sonraki soruya geçemez, doğru cevap kabul edilemez. Bunun için öğrencinin metin girmesini zorunlu kıl seçeneğini seçebilirsiniz. Metin girişi isteğe bağlı seçeneğini de kullanabilirsiniz. Öğrenci elle yazdığı bir metni, daha önceden hazırladığı bir ödevi, bu soruya ek olarak gönderebileceği bir kaynağı eklemek için kaynak eklemesine izin verebilirsiniz. Ben elle yazmalarına ve fotoğrafını çekip bu soruya göndermelerine izin vermek için bir seçeneğini seçip kabul edilen dosya türlerinden de tüm dosya türlerini kabul ediyorum deyip değişiklikleri kaydettiğimde bu soruya on beş satırdan oluşan bir cevap hakkı, metin girmeden doğru kabul edilemeyecek bir soru, klavyeden girecekleri bir metin editörü ve ekleyebilecekleri bir bağlantı seçtim. Notlandıranlar için bir cevap anahtarı yazmıyorum. Kendim okuyacağım sınavlarımı. Değişiklikleri kaydedip soruyu yine soru bankasına eklemiş oldum. Soru bankasını kategori oluşturma ve elle soru ekleme özelliğini bu şekilde özetleyebiliriz. Soru bankasının bir diğer yöntemi de dışarıdan hazırlanmış soruların soru bankasına aktarılması seçeneğidir. Bunun için adım adım anlatıyorum. Masa üstünde yeni bir metin belgesi oluşturulur. Metin belgesine bir isim verilir. Metin belgesi not defterinde açılır. Not defterinde açılan metin belgesine sorular şu şekilde kopyalayıp yapıştırılır. Birinci satırda hiç boşluk bırakmaksızın soru metninin tamamı tek bir satırda yazılmak üzere birinci satırda soru metni. İkinci satırda cevap şıkkı boşluk bırakmadan parantez kapatma, bir boşluk, cevap, Enter. İkinci cevap şıkkı parantez kapatma, bir boşluk, ikinci cevap. Tekrara gerek duymadan diğer seçenekler de eklendikten sonra boşluk bırakmadan bir diğer satıra answer iki nokta üst üste boşluk doğru cevap şıkkının ismi. Arada bir boşluk bıraktıktan sonra yeni soruda da aynı özellikler geçerli. İki soru arasında bir satır boş bıraktım. Soru metni. Tek satırda.
Altında cevap şıkkı, parantez, boşluk, cevabın kendisi. En son doğru cevap, iki nokta üst üste ve bir boşlukla. Enter'a basıp boş bir satır bıraktım. Bir diğer soruyu da tek satırda yazıp kuralları uyguladım. Dosya menüsünden Kaydet seçeneğini seçtim. Belgeyi kapattım. Al kısmına geldim. Soru bankasına ICANN formatında bir dosya alacağım. Dosyayı seçiyorum. Masa üstümde Sınav iki adlı belgeyi seçiyorum. Aç dediğimde, bu dosyayı yükle dediğimde, içeri aktar dediğimde üç soru karşıma geliyor. bir, iki, üç soru metin belgesinde oluşturduğum şekliyle karşıma çıktı. Devam dediğimde arkadaşlar vize bankasının içine çay, bölge ve muallimi sani soruları soru bankasından alınmış oldu. Düzenle bölümünden ön izleme yaparak gerçekten soruyu alıp almadığını görebilirim. Bakınız, seçenekler, soru metni böylelikle karşımıza çıktı. Örneğin İç Anadolu'yu seçip gönder ve bitir dediğimde doğru cevabın Doğu Karadeniz olduğunu, sorunun eklendiğini görmüş oluyorum sevgili izleyenler. Şimdi soru bankası oluşturduktan sonra sınavımıza soru bankasıyla ve elden nasıl soru ekleneceğini göreceğiz. Sınavın bulunduğu dersin içinde sınavın mavi linkini tıklıyorum. Sınavı düzenle seçeneğini tıklıyorum. İki metotla sınavı oluşturacağım. Birincisi en yüksek not yüz puan. Kaydediyorum. Soruları karıştır seçeneğini tıklıyorum. Aldığım soruları öğrenciye karışık göndermesi için. Ekle bölümünden Soru bankasından seçeneğini tıklıyorum. Soru bankasından beğendiğim soruları elle seçebilirim.
on tane soru seçtim. Seçilen soruları sınava ekle diyeceğim. Ekliyorum. on soruluk bir sınav oluştu. Burada soruların puanlarını kalem işaretine tıklayarak belirleyebilirim. Her soruya aynı puanı ya da özel sorulara özel puanları verebilirsiniz. Bu seçeneği unutmamanızı önemli vurguluyorum. Bazı sorular on puan, bazı sorular elli puan değerinde olabilir. Soruların puanını belirledikten sonra ben sınav ayarlarında her sayfaya bir soru gelecek şekilde ayarladığım için soruların hangi sayfalarda yayınlanacağını göstermiş oldu. Kaydet dediğimde sınavım hazırlanmış durumdadır. Şimdi kuantum vize sınavı artık gözden geçirerek, uygulamayı başlatarak sorularla karşılaşabileceğimiz bir sınav haline geldi. Peki öğrencilerimiz bu sınavı nasıl görecekler? Sol tarafta soruyla ilgili bilgi, sağ tarafta süresi, kaçıncı sayfada ve kaçıncı soruda olduğu, altta dosya yükleme için izin varsa dosya yükleme seçeneği, sınavı tam ekranda görmek istiyorsa Focus Mode seçeneği. Burada soruyu cevapladıktan sonra bir sonraki soru diyerek diğer soruya geçebileceği sorular arasındaki gezinti ekranını böylelikle görmüş oluyoruz. Öğrencilerimizin karşılaşacağı sınav biçimi bu şekilde olacaktır. Burada dikkatimizi çeken şu olmalıdır. Sonraki sayfa olmasına rağmen önceki sayfa yoktur. Ve öğrenci sınavda burada koptuğunda dördüncü sorudan kaldığı yerden devam edebilecektir. Şimdi kuantum vize sınavına geri dönüyorum. Bu sınav soru bankasından sorularla eklenerek hazırlanmıştır. Eğer soru bankası dışında elle soru eklemek istiyorsak, sınavı düzenle kısmından soru bankasından aldığımız gibi ekle diyerek, yeni bir soru diyerek buradan az evvel anlattığım soru biçimlerinden herhangi birini ekleyebilirsiniz. Buradan eklediğimizde herhangi bir banka soru bankası içermeden sorumuz sınava eklenmiş olacaktır.
on birinci soru olarak sınava ekledim. Ekle bölümünde rastgele bir soru kısmı da seçtiğiniz herhangi bir soru bankasının içinden rastgele bir, üç, beş, on ne kadar soru istiyorsanız rastgele soru bankasının içinden, örneğin Kuantum Vize Bankası'nın içinden üç soru almasını istiyorum. Rastgele üç soru almasını istedim. Rastgele soru ekle dediğimde Kuantum Soru Bankası'ndan rastgele üç tane soru aldı. Soruları buradan görebilirim. Eklediği sorular bunlar olacaktır. Her öğrenciye karışık seçenekte, karışık şıklarda soruları sunacaktır değerli izleyenler.